Oyun başlattım okulda, şey sınıfta. Herkes başladı. on beş kere diyecek, yirmi kere diyecek, on sekiz kere diyecek diye. Hani hayatta bana en önemli şey ne diye soruyorsanız çok hatırlamam. Büyüklerime hep saygı gösterdim. Küçüklerime sevgi gösterdim. Büyüklerimize sesleniyorum. Şu dönemde çok sizin yaşlarınızda da ben okula
Karar kendi içinde bakarsan doğru olabilir. Çünkü U yirmi bire gelen çocuklar artık genç değiller. Onların yetişkinlerle oynanması isteniyordu.
Evet.
Onun için U yirmi bir kapatıldı. Bir saniye bak. Soruyu sordu şimdi. Yerine bir şey konmadığı için sonuçta yanlış karar olarak çıktı.
Evet başkanım. Peki
Oradaki durum, biz kulüplere ikinci, üçüncü liglerde takım alma hakkı verilecekti.
evet.
O da olmadı. Dolayısıyla bu on dokuzda kaldı. Rezerv ligi yapıldı biliyorsun.
Evet.
Kulüplerin isteği üzerine sonra kulüpler tam hazır olmadığımızı anladık.
Evet başkanım.
Başka bir bahara kaldı ama gelecektir.
Ee, başkanım bu peki erkek e, futbolcu kuran
Senin üzülmene üzüldüm. Bu artık tartışma şeyine geçti, soruyu geçti.
evet.
O değişik ülkelerde çalışan doğru modeller var.
Evet.
Bunu buraya bir şey uygulamamız lazım.
Evet.
Fenerbahçe'nin sekiz yıllık bir e, şampiyonluk hasreti var. Bu yıl sönebilecek mi o? Sizce?
Ne güzel soru soruyorsun. Az, öz, etkili. Kısmetse Allah'ın izniyle inşallah bu sene bizim senemiz. Yani sadece ben değil, Kulüpler Birliği bu fikrin arkasında duruyor. Hakem performansı ortada. Pazar günü de maçtan sonra sorduk. Ama bunun değişmesi için bu mevcut federasyon... Sen niye bu kadar saygısızsın? Bir şey soruyor, ben cevap veriyorum. Sen oradan tezahürat yapıyorsun. Bu içinde bulunduğumuz durum giderilecek. Zaman alacak. O zaman alana kadar biz bir dönem yabancı hakemi irdeleyelim konusu ilk biz gündeme getirdik. VAR'da yapacak, VAR'da yapacaklar. Sahada biraz temkinli federasyon.
Bütün takımlar şikayetçi. Nüfusu bu kadar yüksek bir ülkenin yetiştirdiği gençler parmakla sayacak kadar azsa demek ki bir şey yanlış yapıyoruz ama gerçekten büyük yetenekler var yani siz yaşlarda. Ama onları bir türlü on sekiz on dokuzdan sonra o gelişimi devam ettiremiyoruz. O da sistemsel sıkıntı. Arda Güler yani çok ender gelen futbolculardan. Onu nereye koysanız zaten başarılı olacaktır. Ama daha çok Arda Güler'lere ihtiyacımız var.
Ne güzel soru. Vallahi çalışanlarımdan tek ben, bizde mesai yok. Ee, işe gelme sayısına da bakmayız. Yani benim sistemimde kaç kere işe geldiğin diye bir sistem yok. Kaçta geldiğin de yok. Tek bir şey bekliyorum merkezden. Verilen işi tam anlamıyla yapması, üstüne de katkı koyması. Yani benim kafamdaki hayat, insanların son derece rahat çalışması ama üretken olması. Adana'ya sevgiler.